Gençler merhaba. Tozlama yapalım mı? Kaydediyor mu? Kaydediyor. Tozlama yapalım. İhtiyacımız olan bir fırça. Yerine göre bir adet cımbız lazım olacak. Bizim için önceliğimiz aynı iki türün çiçeklerindeki polenleri diğer türdeki dişi organa aktarmak. Burada polenler erkek organ, tohumu yapacak olan da dişi organ. Tam ortasında olur arkadaşlar. Bu ikisi aynı tür. Lobivia winteriana türü. Şöyle kenardaki polenleri alacağız. Fırçamıza değdireceğiz. Belki görüyorsunuzdur. Çok hafif hafif toz şeklinde de yere de düşüyor. Böyle aldıktan sonra diğer arkadaşımızın tam ortasında dişi organ var. Saçaklı bakın. Belki net göremeyebilirsiniz ama şurada. Oraya fırçadaki polenleri böyle aktaracağız. Sonra bu çiçekteki polenleri alacağız. Diğerine aktaracağız. Bakın şu ortadaki dişi organ. Böyle yedireceğiz. Şimdi bu işlemi diğer aynı tür lobivyalarımızda da yapacağız. Fırçalayacağız. Asıl önemli olan şurada polenleri içine gönderebilmek arkadaşlar. Bu arkadaş da bir lobivya türü. O sebeple bunu da tozlayacağız arkadaşlar. Diğer lobivya'nın polenleriyle. Böyle tozlama bu şekilde yapılıyor. Burada daha net belki görebilirsiniz. Şu fırçanın ucundaki dişi organ, tam bunun içine polenlerin gelmesi gerekiyor. Böyle. Bir farklılık olsun. Belki çiçek renkleri farklı olur. Belki hibritler oluşur diye bu arkadaşın polenlerini de bu sevgili kardeşlerimize taşıyacağım.
Size dişi organı daha rahat gösterebilmek için bakın burada bir Tehelokaktüsümüz var. Şu gördüğünüz dişi organ, tohumu bu yapıyor. Şunlar polen. Bu polenler, şunlar bu polenler. Tam bu ortaya gelecek arkadaşlar. O şekilde tohum oluşması sağlanmış olacak. Şimdi bunları hallettik. Bir de garanti olsun diye ben cımbızla ne yapıyorum biliyor musunuz? Polenleri topluyorum şöyle. Topluyorum, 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 topluyorum. Bakın az önce size gösterdiğim tam bu dişi organın içine şuradan şöyle nazikçe sokuyorum. Bıraktığım zaman zaten kürdanın tuttuğu polenler onun içine giriyor arkadaşlar. Sonra buradan biraz daha alıyorum. Bunu niye yapıyoruz? Bu garanti olsun diye. Fırça belki içine girmeyebilir. Tohumlarını alalım rahatça diye böyle yapıyoruz. Bununki çok daha belirgin. Açıkta yani belki görüyorsunuzdur. Şöyle açayım. Tamam. Böyle bu fırçayla muhtemelen olmuştur. Buna da yaptık. Şuna da yapalım. Yani işimizi şu an garantiye alıyoruz. Bu da tamam. Şimdi bu arkadaşa da yapalım. Onunkiler de açıkta, muhtemelen fırça başarılı olmuştur ama biz çiçeklerimizi kaçırmayalım, tohumlarımızı alalım diye cımbız yardımıyla bunu da yapıyoruz. Bu arkadaşlar da Sulcorebutia. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 7 tane var. Bunlara da aynı şekilde fırçalayacağız arkadaşlar. Polenleri aldık. Buradaki dişi organlara aktaracağız. Daha ince uçlu bir fırça daha iyi olur. Zaten şu an tozuyor. Minik minik polenler etrafa saçılıyor. Belki görebiliyorsunuzdur. Bir de şuna şöyle yapalım, belki olur. Şans. Dişi organlar çok içeride bunun. Bunları cımbızla yapmak daha güzel sonuç verecektir. Umarım tohumlarını alırız.
Sanıyorum bunlar da en garanti yol cımbızlamak arkadaşlar. Siz gelin böyle. Böyle bıraktık. Var. İşte. Ben videoyu çok uzun tutmamak adına sizlere mantığını gösterdim. Videoyu kapattıktan sonra kendim tekrar cımbızla yapacağım. Şimdi bir diğer şey, bu arkadaş Trello kaktüs olduğunu söylemiştik. Bunun eşi yok. O sebeple her ne kadar tavsiye etmesem de kendi polenlerini kullanacağız. Polen erkek organlı, şu ortadaki dişi organlı. Fırçamızın ucundalar şu anda. Bir nazikçe hop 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 süreceğiz. Bu arkadaşlara da yaptığımız oydu. Aynısını yaptık. İki farklı tıhel olsa, yani bundan bir kaktüs daha olsa, ondaki polenleri buraya aktarsak, bu köşedeki polenleri de öbürünün dişi organına aktarsak çok daha tatlış olabilirdi. Şimdi bir ihtimal tutarsa, genelde tutuyor. Kendine verimli bu arkadaş. Ama tutmayabilir. Ayrı bir tür olsa çok daha iyi olur. Bunlar türbinokarpüsler. Bunlardaki mantık da aynı. Bunların da çok küçük ve içeride. Bakın. Netleştirebilirsem belki görürsünüz. Şu arkadaşlar. Daha ortada açılmış. Polenleri oraya aktaracağız. Bu açık olduğu için buna cımbızla uğraşmayacağım. Şu çiçeği feda edelim. Biraz. Böyle değerli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. @eminkaktus Instagram adresim. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.